Şimdi çok fazla sıralama sorunuz var. Orhan Hocam birkaç tane örnek sorayım mı sana onlardan?
Tabii ki.
Mesela sayısalda 3560 ile 3170'lik yere gidebilir miyim? Demiş. Bir de sen bize şey yapsana sana zahmet.
3560 ile çok dar bir makas.
Senin önerini, marjı.
Marj.
Mesela yukarılarda tabii çok oynama olmuyor ama senin yorumun ne mesela?
Hı. Hı. Tabii yukarılarda yani bu 3000'li, 5000'li, 10.000'li başarı sıralarında evet buralarda
Oralarda kanlı. Kanlı savaş.
Sert.
çok böyle lineer,
Çok sert hocam.
Rekabet sert.
noktasal, yani neredeyse noktasal.
Evet.
Hani o tercihi yaparken onun sonucunu çok çok yakın öngörebilirsiniz. Burada da mesela bizim o %10 marjı dün de bahsetmiştik.
Evet.
Evet.
Kullanılabileceği bir yer. Yani 300-400 opsiyon verebilir alttan üstten. Elbette daha fazlasını verebilir. Onu kısıtlamıyoruz. Birkaç belki geniş yelpaze tercihler yapabilir altta yukarıda.
Hı hı.
Ama oradaki 300-400 ile bile ben yine de riskli olduğunu ifade edeceğim.
Söyleyebilirsin.
Yani 3100 ile 3600'ün 3500'ün arasında orada çok o kadar kayma olmayabilir.
Evet. Kayma oyunu olmayabilir.
Olmayabilir.
Sen biraz listeni şey yap.
Yani makul olmayan bir tercih değil.
Aşağı doğru da kay yani. Yani listende olacak o.
Tabii ihtimali var, kesinlikle var ama yine de tabii
Olsun. Hı hı.
Bel bağlama.
göze alalım. Bel bağlama. Ay, çok, çok güzel oldu
Ona bel bağlama.
Evet.
hocam.
Hı.
Bel bağlama.
Bir tane bir arkadaşım da demiş mesela 50 binlik tek sadece bir tercih yapmış, 120 bin liralık bir yer yapmış.
Tam ifadesi. Enteresan bir tercih olmuş.
Evet, tek tercih.
Evet.
Niye tek tercih
O uçurum.
Yani muhtemelen yıllardır beklediği, hazırlandığı nokta atışı bir bölümdür diye tahmin ediyorum.
yapıyorsun?
İnşallah öyledir. Öyleyse güzel.
Öyleyse çok akıllıca.
Ya tek tercih risktir ama sevgili arkadaşlar.
<laughs> Öyleyse güzel. Tek tercih o yönden harbiden risk ama aradaki marjdan dolayı belki şey yapılabilir.
Risk. Yani büyük ihtimal gelir ama oldu da senin bölümün bu sene bir şey oldu.
Gelir.
Herkes akın akın orayı yazdı.
Evet.
Ne yapacağım?
Şu biraz önce söylediğimiz yerlere kapı da bırakmamış oluyor. Yani istemediğim bir yere yerleşsem bile topu çevirme şansım var sahada. Çünkü merkez sistemi, şurayı da yazabilirdim ya da tercih haklarımın hepsini kullanmadım ama sonuçta 3'üyle 5'iyle bir yere yerleştim.
Evet.
Sonraki süreçte yani eğer tutturamadıysak, istediğimiz yer olmadığına kanaat getirdiysek onu yeniden revize etme şansımız var.
Hı hı.
Ama burada tabii yani ola ki bir sürprizle karşılaştı, zor gibi gözüküyor. Yani inşallah öyle bir sıkıntı yaşamayacak, öyle bir şey düşünmüyorum.
Hı. Ya büyük ihtimal yerleşirsin sevgili arkadaşım ama tek tercih, yani biz 24 tane tercih hakkım var.
Evet.
İnsan en azından hani böyle uç yani biraz da uç.
<laughs> İki tane daha bir şey konulabilir. Önüne sonuna.
Mesela ben olsam öyle yaparım.
Ben çok saygı duyuyorum bu tip
Ama şey güzel.
Saygı
öğrencilere.
Bilerek
duyuyorum hocam.
Eğer bilerek
yaptıysa zaten çok çok güzel.
Saygı duyuyorum.
Evet.
yaptıysa, bakın bu çocuklar öyle orijinal çocuklar ki.
Bak.
Ya tıp fakültesine o enteresan bir şey geliyor. Bir öğrencim önceki sene bir koleje gidiyor, full burslu.
Kolejin tabii iddiası var. Diyor ki ben bu sene 10 tane tıp çıkartacağım. Çocuklara her türlü imkan sağlıyor falan ama bu çocuk doktor olmak istemiyor ve bunu söyleyemiyordu.
Evet.
Utanıyor, rahatsız, öyle bir baskı ortam oluşturmuşlar ki.
<laughs> Puana yazık değil mi hocam? Sanki
Puana da yazık.
Ya senin tıbbı tutuyor da nasıl
puana yazık değil mi diye <laughs> söyleyeceğim.
Sana imkan sağladık.
istemezsin hocam?
Sabah akşam otele götürdük, kampa imkan sağladık dünya kadar.
<laughs>
Çünkü ya ben bunu istemiyorum, bunu yazmayacağım diyemiyor çocuk. O sene bilerek, isteyerek düşük yapıyor. Iskalıyor, tıbbı kaçırıyor ama bilerek yapıyor bu. Ertesine geldi. Ben çok hakim değilim bu konulara. Yemekle alakalı bölüm neydi?
Gastronomi.
Gastronomi olabilir mi hocam?
Gastronomi. Arada uçurum var. Ama çocuk bunu istiyor. Yani istese, yani havada karada tıp kazanacak çocuk net bir şekilde ben ölçmüş, biçmişse, biraz önce dedin ya sen kendine bakar geçmişte falan falan.
Gidiyor gastronomi okuyor. <laughs> Evet.
Hı hı.
Şey çok önemli. 10 sene sonra, 20 sene sonra, 30 sene sonra sen hayatın neresindesin? Ben bunu çok önemsiyorum. 60 yaşı mesela çok önemsiyorum.
Hayal etmek, hani kendini orada hayal etmek çok önemli değil mi hocam?
Çok önemsiyorum. Düşünsene şimdi dönüyorsun, bakıyorsun. 60 yaşındasın. Hayat hakkını kullanmışsın. Abi yani öyle de geçti bu süre, böyle de geçti. Aferin bana, helal olsun. Ne hayat yaşamışım be. Demek var. Böyle arada derede. Şimdi.
Onun bir kural hocam, böleyim burada.
Lütfen.
<laughs> Erikson'un psikososyal gelişim kuramı.
Harika.
Hani bizde bu huysuz ihtiyar dediğimiz şey var ya, bir de böyle şey vardır.
Evet.
Böyle oturmuş, ağır, işte torunlarını seven.
Orhan Hoca yeni yeni açılıyor. Orhan Hoca'da neler var neler.
<laughs> Estağfurullah.
Evet.
Bir de böyle huzur veren nine, dede, babaanne modeli vardır.
Evet.
Arasındaki fark hocam tam söylediğiniz şey. Bir tanesi yaşadığı hayattan haz almış, hayatında son demleri artık.
Hı hı.
Mutlu ve huzurlu. Bir tanesi geçmişinden aslında, hani bu bilinçaltı tabii ki, geçmişinden huzursuz.
Tabii.
Yani hep eyvahları, vahları, pişmanlıkları var. Çevrede biz onu huysuz ihtiyar işte
Çok güzel bir tanımlama.
Evet.
diye izlediğimiz insanlardır genelde.
Evet.
Kaygılıdır, mutsuzdur, hırçındır.
Mutsuz, hakkını verememiş, alacağı var, alamamış hayattan.
Evet. Boşa geçmiş.
Boşa geçmiş,
Şeyde
Boşa geçmiş.
çarçur etmiş.
bile var hocam, evliliklerde bile var.
Evet.
Yani eşini kaybeden iki kadın düşünün veya eş.
Çok, o gol geliyor.
İki erkek. Hı hı.
Çok güzel. Çok güzel.
<laughs> Evliliklerde bile var.
Çok güzel.
Tabii Allah gecinden versin diyelim herkes için. Eş kaybında tabii iki halde de zaten yani eş elbette üzülüyor ama yas süreci var ama şeyin o mutsuz evlilik yaşayanın yas süreci daha uzun, yok hocam daha tam tersi, daha uzun
Tabii bir yas süreci var ama. Kısa. Aa! Aa!
Öyle mi?
Enteresan.
ve daha travmatik.
Aa.
Şimdi
Kurtuldum muhabbeti yok yani.
Ben de onu bekliyordum.
yok yok tam şöyle. Tam tersine orada mekanizma şöyle işliyor.
Allah Allah.
Kurtuldum değil, mahvetti gitti.
He.
Mahvetti gitti. Yani <laughs> şey gibi hani
Aa! Defterler açık.
Ay çok kötü.
Hesaplaşılamamış.
hesaplaşılamamış tabii.
Aa, çok ilginç.
Öbürüne tabii yakın kaybının yine acısı var. Ama döndüğü zaman
Güzeldi ya.
Tatmin etmiş.
Güzeldi ya.
güzel. Evet, aynen.
Tatmin etmiş.
Aynen.
Güzel. Evet.
Güzel.
Evet.
Evet.
O yüzden lütfen kendinizi Bundan 15 yıl sonra nerede hayal ettiğinizle ilgilenin.
Evet.
İlgilenin o duyguyla. Söyleyin. Mesela biraz önce Faruk Hocam dedi ya, söyleyememiş tıp istemediğini. Söyleyin sevgili arkadaşlar. Anne babanıza söyleyin. Ne istediğinizi söyleyin. Dinlemiyor mu sizi? Tekrar tekrar söyleyin lütfen. Şifrelerinizi kimseye vermeyin. Kendiniz yapın tercih listenizi.
Oo evet. Çok ilginç örnekleri var. Benim bir arkadaşımın başına <laughs> gelmi.
Gel.
Hadi azıcık çıtlatalım, onu kulağı çınlamış olsun.
Çınlamış olsun. X kişi diyoruz hocam.
Yahu X kişi ama şu an Türkiye'nin, ama enteresan, hayat çok ilginç bir şey.
<laughs> Ben de anlatacağım bir tane facia.
Hayatın kendine ait bir dengesi ve sırları var. Biz anlamıyoruz. Biz yuvarlana yuvarlana gidiyoruz başımıza neler gelirse.
Evet.
Bu arkadaşım sıra dışı bir adam. Hedefi ilk 2000. Boğaziçi hedeflemiş belli bölümler. İlk sınava giriyor, 3000-4000'de kalıyor. Ve adam Türkiye'de ilk 3000-4000'deki bir kişiden bahsediyoruz. Tercih yok. Yazmamış. Bizim zamanımız önce tercih yapıp giriyorduk ya sınava.
Aynen, aynen.
Evet.
2000. Neyse ikinci sene giriyor 3000. Yine ıskaladı. <laughs> Gitmiyor. Gitmiyor ama babası deliye dönüyor.
Evet.
Yani 3000. Çocuk gitmiyor.
Evet.
Tercih yapmıyor.
Bir de millet
Ama ben de dönerim yani. <laughs>
<laughs>
nedir o böyle mahalle şeyi vardı ya, manav işte kasap Ali amca.
Tabii sorarlar hocam.
Ay diyor bizim senin oğlan yine kazanamadı.
Hı.
Abi kazanamadı ama bu adam keyfinden kazanamadı.
Anlamadım.
3000. bu adam. Üçüncü senede yine böyle 3000 küsür falan olunca baba sizin yaptığınızı yapıyor. Çocuktan habersiz bir şey katekülle tarih bölümü yazıyor. Atıyorum 150 bininci. Ama bu çocuk 2000-3000'de dolaşan bir çocuk.
O zaman da hatalı tercih oluyor işte hocam.
Giriyor sınava, tarih bölümü.
Hı-hı.
Ne aklından geçiyor, ne olaydan haberi var.
Ay o da çok kötü. Baba hiç mi tanımıyormuş ya?
Gol yiyor. Gol yiyor.
İlgili bir yer yazarsın. <laughs>
Gol yiyor. Okurken nefret ediyor. Öğretmen, ya o sınıf içi olayı ona uygun değil. Adam dominant bir adam, yönetecek, kararlar verecek. Yönetici oluyor, şahlanıyor. Müdür yardımcısı oluyor, şahlanıyor. Her gittiği okul uçuruyor. Bakın başarı da rastgele olan bir şey değil.
Şey değil.
Malzeme de kaliteli olacak, adam da kaliteli olacak.
Tabii tabii. Ya da kaliteli hale getireceksiniz girerken.
Şimdi son 10 senede zannediyorum 7-8 tane okula gitti.
Eksikler tamamlanacak.
Her gittiği okulu uçurdu. Her gittiği okulda öğrenciler ayrılırken ağladılar. Ve şu an Türkiye'deki en zirvedeki 6-7 okuldan birinin müdürü.
Hı hı.
Evet.
Ötesi var mı?
Hı hı.
Ve şu ifade çok enteresan. Hocam dedi, ben 4 sene 5 sene ağladım üniversiteye giderken. Ama şimdi sıfırdan tekrar bana bir mesleğe gir deseler yine aynı işi yaparım. Yine okul müdürü olup yine bu öğrencilerimle kucaklaşmak isterim.
Hocam ben buna ne diyorum biliyor musunuz? Emek zayi olmuyor.
Olmuyor.
Bir şekilde
Emek zayi oldu.
Wow, bu da müthiş.
gerçekten de yani bugün durur, yarın durur, öbür gün durur ama bir gün bir bakarsınız şuradan kolunuza girmiş.
Bu da müthiş. Dönüyor dolaşıyor. O seni taşıyor.
Tam da ihtiyacınız olduğu zaman sizi alır
Evet. Geliyor.
Çok güzel taşıyor.
taşır.
Ama emeksiz edinilen şeyin de eninde sonunda kayboluyor.
Tabii. Evet, evet.
Kaybediliyor ve hiçbir katkıda sağlamıyor hayata.
Aynen.
Orada Yavruları biraz uyarmak lazım. Bizim son 10 senelik bölümde bir şekilde biz anne babalar yüzünden oldu bu.
Hı hı.
Biz çocuklarımızı çok kolaycılığa alıştırdık. Sofralar çok zengin, kıyafetler bizim dönemimize göre çok böyle daha yeni, sürekli
Hı hı.
Hocam tüketim ve hani tüketim üzerine, tamamen tüketim üzerine kurgulanmış bir yaşam maalesef gerçekten de şu anda gençlerin bence bir numaralı problemi.
oyuncaklar bini bir para.
Bizim de artık aslında problemimiz.
Evet.
Ve dediğiniz gibi artık doyum eşiği vesairesi bir şey kalmamış. Tamamen
Yükseldi demiyor bakın.
Evet.
yükseldiği için tabii kalmamış.
Ama çok
Kalmamış diyor, çok fena.
Kalmamış.
çok fena. Tabii
İfade çok önemli.
Evet.
şöyle bir durum da var. Benim gördüğüm en büyük tehlike umutsuzluk
Hı.
Ne?
arkadaşlarımda.
Oo, oo.
Umutsuz olmak gibi bir lüksümüz yok sevgili arkadaşlar. Öyle bir hakkımız da yok hayatta. Umutları her daim taze tutacağız, sıcak tutacağız. Ve sakın siz çok gençsiniz, müthiş zekisiniz, müthiş enerjiniz var. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Umutsuzluk kadar tehlikeli bir şey görmüyorum hocam.
Ah bir görseler. Ah bir görseler.
Hı.
Müthiş bir Anadolu sözü var hocam. Ben bayılıyorum kadim Anadolu medeniyetine. Yaşlılar yapabilseydi, gençler görebilseydi.
Görebilseydim.
Şeydi. Oo, süper hocam.
Oo, gol.
Süper abi. <laughs>
Gol. Şimdi yaşlı yapabilseydi. Gelmiş adam 50-60 yaşında doğruları yanlışları görüyor. Bu her şeyi berrak görüyor.
Evet.
Hı hı.
Ama yapacak ne gücü var artık ne zaman. Tüh tüh, keşke bu hanımla evlenmeseydim de şunla. Geçti abi 20 senedir sen evlisin o hanımla. Keşke şu mesleği yapmasaydım ya da keşke daha çok çalışsaydım. Çocuklarda, gençlerimize enerji var. Güç var, zaman var. Ben bunu söylerken çocuklar hemen hocam para yok diyorlar. <laughs> Yine şey yapıyor, kendi espri yapıyor arada.
Yo yo, para da geliyor. Evet.
Gençlikten daha büyük bir nimet yok. Bir şartla. Bir şartla. Tecrübeli insanlar, güzel insanlar kendi yaşam tecrübelerini zamanında gençlere akıttıkları zaman bundan daha muhteşem bir şey olabilir mi?
O yüzden yapıyoruz hocam bu yayınları.
Aynen o yüzden yapıyoruz.
<laughs> Tabii anlatmaya çabalıyoruz arkadaşlarıma.
Aynen o yüzden yapıyoruz. Ve siz o kutsal insan, insan kutsal. Ya bütün inançlarda bütün kutsaldır.
Öyle.
Hazreti insan insan. Ama sen o insandan ne güzel bir tespitte bulundunuz. İnancı, umudu, heyecanı, aşkı çıkardığınız zaman kabuk kalıyor, yazık.
Kabuk kalıyor.
IQ'm şuydu. Üzgünüm bir arkadaşım.
Sıralamam 100'dü. Hiçbir
Hiçbir şey ifade
Hiçbir anlamı yok.
anlamı yok.
etmiyor.
Tabii.
Hiçbir anlamı yok yani.
Aşk varsa hangi mesleği yaparsan yap.
Evet.
Aşk varsa her şey var. Aşk yoksa hiçbir şey yok.
Yok.